Merhabalar dostlar, arkadaşlar döviz pozisyonu iyi yöneten BIST yüz hisselerine şöyle bakalım. Tabii kaynağımız neresi? Stockespro nokta com. Tarih dört Haziran iki bin yirmi beş olarak karşımıza çıktı. Şimdi burada yabancı para net pozisyonu ve öz sermaye oranına bakacağız. Aslında bu bizim için ne ifade ediyor? Arkadaşlar pozitif oranı ne kadar büyükse döviz fazlası olduğu anlamına geliyor. Kur artışı kar getirebilir. Bakın önemli burası. Eğer oran negatifse döviz açığı var demek, kur artışı zarar doğurabilir diye düşünebiliriz. Şimdi baktığımız zaman en başta Europower gözüküyor. Yabancı para net pozisyonunun öz sermaye oranı yüzde kırk dört nokta yirmi sekiz olarak ilk sırada yer almış gözüküyor. Yeotek ikinci sırada, Otokar arkadaşlar üçüncü sıra, Gesan, Paseo, Toaso, Miatek, Dohol, TürSG, Odaş, Aksen, Limak, Doğu Anadolu Çimento, Enerjisa, Halkbank, Garanti, Astor, Aselsan, Cante, Mavi, Reeder, Enka, Yapı Kredi Bankası, Vakıfbank, Sahol ve Çimsa şeklinde arkadaşlar sıraya, sıralayabiliriz. Tabi bunların hepsi pozitif oran olarak arkadaşlar. Döviz fazlası olanlar ve kur artışından da kar sağlayabilecek hisseler olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Bol bol yatırımcılarına inşallah para kazandırırlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.